Merhaba. Dün solunum fonksiyon testlerini laboratuvarda yapmıştık. İşte 3 tane force vital kapasite manevrası sağlıklı. Tabii ki bu 6, 7, 8 olabilir. En iyi 3 testin ya da manevranın diyelim. Sonuçlarını arkadaşlar ortalama olarak alıyor. Ben dün bakın yaptım. Sonuç işte cinsiyet, boy, sıcaklık, humidity, nem, şey özür dilerim, şeye basınca, atmosfer basıncı, cihazın adı, yaş, kilo, nem ve etnik köken ve smoker index arkadaşlar. Smoker index'te eğer ki şöyle smoker index diyelim. Eğer ki ben sigara tüketiyorsam arkadaşlar şunu yapıyoruz. İşte günlük ne kadar tüketiyorum? Kaç yıl tükettim? Bunun hesabını yapmam gerekiyor. Diyelim ki ben günlük bir paket kullanıyorum. İşte 20 tane arkadaşlar. İşte diyelim ki 10 yıl kullandım. Ve bunu arkadaşlar 30'a böldüğümde bir indeks çıkıyor. İşte diyelim ki mesela kaç olur bu? 230. Şöyle yapalım. 200 6, 6 falan çıkıyor değil mi? Evet. 6, 6,5 neyse. Mesela bu indeks arkadaşlar şöyle smoke index olarak giriyoruz cihazda. Tabi ben de 0, ben sigara kullanmıyorum. Sizi kullanmamaya davet ediyorum. Sonra ne yapıyoruz bakın. Bakın burada best FVC, best F1. Şimdi arkadaşlar bakın şu observed gözlenen, yani benim ölçüm değerlerim. Referansta yaş, boy, kilo, cinsiyet, etnik köken ve smoker indekse göre benim olması gereken değerlerim arkadaşlar. İşte en iyi FVC 77 ki dün biraz biliyorsunuz çok konuştuğum için iyi yapamadım testi. F1 bakın arkadaşlar %85. Yani aslında şu yüzdeler şuna göre karşılaştırma. İşte bunun bakın 5.91'in işte 4.50 54'ü %77. Tabi bunlar litre arkadaşlar. 4.55 litre, 4.55 litre, 3.86'da arkadaşlar. Bu da yüzdesi 85. Şimdi tabi bizim klinik değerlendirmede kullanacağımız arkadaşlar aslında ilk önce bakmamız gereken F1 bölü FVC değeri. Bu bakın %80'in altında mı üstünde mi? Bizim için önemli olan bu. Niye? Tiffany indeksi, obstrüksiyon ya da restriksiyon değerlendirmede bizim kullanacağımız bu. Baktık arkadaşlar. Yüzde olarak %103. O zaman problem yok. O zaman neye bakacağız? FVC. FVC %64. F1 bakın %66. Ben şu anda bakın sağlık ölçümü olmasa arkadaşlar yorumluyorum. F1 FVC'ye baktık. Force vital kapasite azaldı. F1 azaldı. PF zaten daha çok obstrüksiyonla bunu değerlendireceğiz. Zaten bakın tekrar başa döneyim. 80 ve üzeri ise, 80'e eşit ve üzeri ise restriktif, 80 ve altı ise arkadaşlar obstrüktif. Şimdi buna bakacağız. Değerlendirmemiz gereken bu. Şimdi burada değerlendirmemiz gereken ilk parametre F1 FVC, daha sonra FVC, F1 ve FEF2575. Bakın şurada görüyorsunuz arkadaşlar şu değerler. Ve normalde bakın benim şu arkadaşlar akım zaman burada akım volüm eğrisi şöyle görüyorsunuz. Normalde bakın PEF hemen şuradaymış. Yani obstrüktif tarzda bir problem yok. Ben hemen buraya kadar üfledim. Sonra biraz biraz zorlanmışım bakın. Ondan sonra arkadaşlar aslında yapmam gereken şöyle bakın. Şöyle bir pik. Sonra şöyle bir iniş olacaktı. Ondan sonra arkadaşlar hatta şöyle bir iniş, özür dilerim. Şu şekilde şuradan da şöyle bir dönüş olması gerekiyordu.
İnspirium yaparken bakın daha önce kesilmiş ve şurada bakın dalgalanmalar var. O yüzden de bakın arkadaşlar, en sonunda sonuçta restriktif tipte bir patern verdi. Normalde işte şuralarda vermesi lazım. Obstrüksiyon da burada artı olması lazım. Kombinese mixed'de de arkadaşlar burada olması gerekiyor. Ve dediğim gibi F bölü FVC, ondan sonra arkadaşlar tabi burada işte F bölü FVC 80 üzerinde olduğu için F1 değeri arkadaşlar işte bakın 66 olduğu için ben bunu restriktif patoloji diyorum. Ama yani bende pulmoner fibrozis var, kifoskolyoz mu var, ne var ne yok. Bunlar artık klinik değerlendirmeyle olacak şeyler. Ve sadece obstrüksiyon, restriksiyon. Bunu diyebiliriz. Solunum fonksiyon testinde ek testlere ihtiyaç var. Ek testler için işte neler? Onları konuşalım. Bir kere Dilko'yu söyledim. Karbonmonoksit difüzyon testi. Özellikle amfizem ve fibrozin tanısında bunu kullanıyoruz. Amfizemde patofizyolojik olarak anlatmıştım. Tamamen alveol duvarı kronik bir enflamasyon artı alfa 1 antitripsin etkisine bağlı yıkılıyor. O zaman solunum membranı yok. Dilko testi azalacak. Fibrozise baktığımızda bunda tam tersi arkadaşlar. Var ama fibroz yok oluşmuş. Yine aktif şey geçemiyor. Biliyorsunuz testin mantığı karbonmonoksitin hemoglobin oksijen 250 katta afinitesi var. Solunum membranından karşıya geçecek ve bunu yapacak. Bunu yapamadığı zaman da haliyle arkadaşlar difüzyon azalacak. Bakın burada da hani fibrozis restriktif, amfizem de obstrüktif. Ama ayrımda ne yaptım? Dilko'yu kullandım. Bu şekilde hastanın kliniği, klinik verileri, bunların hepsini arkadaşlar değerlendirip yapabiliriz. Bu şekilde bunlara bakıyoruz. Şimdi size arkadaşlar iki tane şey göstereceğim. Bakın burada hasta sonucu. Bakın hasta da şu şekilde ölçüm vermiş. Yaşlı bir hasta. Hatta bizim kendisi verdi. Hastanedeki solunum SFT hemşiresinin babasının sonuçları arkadaşlar. Bakın şimdi burada işte daha doğrusu şöyle arkadaşlar. Birinci, ikinci ve üçüncü. Ve bunlar da arkadaşlar yüzdeleri. Ve en iyi bakın force vital kapasite manevrası. Şimdi inspiratör kapasite, force vital kapasite, F1, F1 bölü FVC oranı. Bakın şunlar işte şu oranlar arkadaşlar. Düşük veya biliyorsunuz bakın. F bölü FVC %80 altında mı? Evet, altında. Şeye baktığımızda FEF25-75 şu arkadaşlar, altına yazayım. Hani aynı anlama gelir FEF25-75. Bakın bu da arkadaşlar kaç değeri? Şuradan baktığımızda bakın. Şurada 43, 29, 40.2. Bu da bunlar ortalaması olacak arkadaşlar. 29. Aslında bakacağımız nokta şurası bakın. F bölü FVC şu. Ondan sonra PEF değeri 28. Bakın şurada olması gereken değer 28. Yani ta şuraya kadar gelmesi gerekiyordu. Normal yaş boy kilo cinsiyete göre. F bölü D, F bölü FVC arkadaşlar yazalım şuraya. F1 bölü FVC 57.72. FVC'ye bakalım arkadaşlar. 76.80 F1 57.6 FVC F1 Esas bakın F1, FVC, bir de FEF 25 75 yazalım arkadaşlar. FEF 25 75. Bu da bakın 29.2. Yüzde olarak bunlar hepsi arkadaşlar. 57.2. Bir kere obstrüktif. F1'e baktık arkadaşlar. Hatırlarsanız GOLD kriterleri vardı. GOLD 1, 2, 3, 4, 80 üzeri, 60, 80, işte 60, 30. Bak tersen yazın da idare edin. 30'un altı. F1 tabi değerler arkadaşlar. Buradan baktığınızda bakın arkadaşlar. Evre 2 KOAH olarak bu hastayı hani tabi ön tanı olarak söylüyorum. Obstrüktif tipte de F1'de baktığımızda evre 2 KOAH olarak nitelendirme şansımız var. Bir diğer hasta, bakın bunu da sizin için aldım arkadaşlar. Burada şimdi bakın predikte arkadaşlar normal bizim bu genç bir hasta. Arkadaşlar bunu öncelikle şunu anlatayım. Şu pre ve postları göreceksiniz. Burada arkadaşlar reversibilite testi yapılmış. Reversibilite testi erken ve ileri reversibilite testi olarak ikiye ayrılıyor. Erken reversibilite testinde genelde beta 2 agonist, salbutamol, terbutalin gibi beta 2 agonist ilaçları kullanıyoruz. Uzun sürede de arkadaşlar hastaya 15 günlük bir kortizol tedavisi, ondan sonra pre ve post solunum fonksiyon testi yapıyoruz. Bakın burada normal arkadaşlar kısa süre reversibilite testi yapılmış. Bu da arkadaşlar astım ve KOAH ayrımında yapılan bir test. Çünkü reversibilite demiş arkadaşlar demek şu. Reversible işte geri dönüş demek. Buradaki amaç şu. Hastaya beta 2 agonist verdiğinizde hastadaki bronkodilatör yanıtı varsa bakın arkadaşlar. Bakın şimdi şurada yine ilk bakmamız gereken değere bakalım arkadaşlar. 65.93. Sonra ne olmuş arkadaşlar? 71.93. F1 FVC artmış. Yani biraz da bakın iyileşmiş. Bu test ne zaman yapılmış arkadaşlar? Önce bakın SFT yapıyorsunuz. Bronkodilatör veriyorsunuz kısa etkili. Salbutamol, terbutalin gibi beta 2 agonist. Ondan sonra 15 ya da 20 dakika sonra hastanın durumuna göre arkadaşlar tekrar bir SFT yapıyorsunuz. Yine 3'er test ortalama. Tabi şu anda ilginç bir bilgi verdi hemşire hanım. Şimdi normalde biz hani 7-8 defa falan yaptık 3 ortalama alıyoruz ya. Sağlık Bakanlığı'ndan şu anda bir öneri gelmiş. Sadece 2 defa. Yani ne kadar güvenilir ama işte Covid dönemi ister istemez. Çünkü burada personel riskli olacak. Kuvvet üfleyecek. Hani maskesiz ortamda olacak zaten haliyle. O işte herhangi bir taşıyıcılık falan varsa etrafını bulaştırma şansı çok çok yüksek olacak. O yüzden 2 defa alınmış ama ideal dediğim en az 3 sağlıklı ölçüm bu 6-7'ye kadar çıkabiliyor. Ve ikinci defa SFT'de yapıyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada F1 FVC. Yani aslında kabaca şuna bakın arkadaşlar. Değerlerin artışını görüyor musunuz? Yani reversibilite testi pozitif arkadaşlar. Yani bu ne anlamda? Aslında reversible kişinin, tabii ben sadece buradan bakın astım ya da KOAH diyemem ama astım için ayrıcı bir tane olarak söyleyebiliriz. Tabii alerji testleri falan yapılması lazım. En azından reversible bir solunum fonksiyon testleri var. Beta agonist verdiğimiz arkadaşlar işte kişinin o anki durumuna göre artık yani alerjik etken ki 30 yaş altı ki genç bir hasta bu arkadaşlar. Bakın yaş 24. Alerjik astım daha çok söyleyebiliriz. Ve İleriki yaşlarda 30 yaş üzerinde daha çok işte çevresel ya da mesleki ekspozisyon olarak tanımlayabiliriz. İşte burada reverzibilite varsa arkadaşlar alerjiye neden olan etkene maruz kaldı ve solunum fonksiyon testleri işte azaldı. Niye? Bronkokonstriksiyon var arkadaşlar ve bunu biz bronkodilatör tedavisi verdiğimizde yanıtın değiştiğini gözlemleyebiliyorsak reverzibilite testi pozitif diyerek astım tanısına arkadaşlar doğru yol alırız. Üzerine ek dediğim gibi şey testleri yaparak hastanın kliniği artı şeyle birlikte ek olarak yapacağımız alerji testleriyle birlikte tanıyı koyup takiple birlikte hastanın tedavisini düzenleyebiliriz. Bu noktada arkadaşlar reverzibilite testi de bir fark söyleyebiliriz. Bir test daha var arkadaşlar aslında bronş provokasyon testi metakolin gibi, karbokolin gibi maddelerle. Burada var arkadaşlar özel testlerde, hani buradan çok fazla ben okuyabileceğinizi düşünmüyorum. Onu internette ben size bir yarınki şeyde biraz bahsederim. Metakolin provokasyon testi. Burada arkadaşlar amaç şu. Metakolin şey bir bakın bronkopulmoner provokasyon. Aslında temelinde bir şey varsa kişinin nasıl diyelim yani alerjik bir zemin varsa arkadaşlar buna yönelik şunu yapabiliyoruz. Metakolin verdiğimizde buradaki gelişen hani normal şey düşün, immünoglobulin aracılığı ortama mast hücreden salınan mediatörler ve bronkokonstriksiyon. Aslında metakolin ya da bronş provokasyon testini yaptığımız bu. Bronşlardaki bronkokonstriksiyon solunum fonksiyon testiyle gözlemlemek. Ona göre de arkadaşlar kişinin astımla ilgili yatkınlığını ya da işte tanısını ortaya koyup tedaviye geçmek. Olay tamamen bundan ibaret. Ama dediğim gibi tekrar özetlersek bakmamız gereken tek şey solunum fonksiyon testlerinde FEV bölü FVC. Ondan sonra da arkadaşlar işte PEF, FEF 25-75, FVC, F1 ki obstrüksiyonda da restriksiyonda temel olarak biz F1 değerini arkadaşlar gözlemleyerek zaten GOLD kriterlerinde de aslında obstrüktif hastalıklarda ve diğerinde de arkadaşlar restriksiyonda da yine F1'in sınıflandırılması azalma derecesine göre biz restriksiyonda işte hafif, orta, ileri olarak sınıflandırabiliyoruz. Teşekkür ederim arkadaşlar dinlediğiniz için.